Değerli dinleyiciler, yeni bir video serisi ile karşınızdayım. Allah'ın kelamı Kur'an'dan derlediğim, Rabbimizin bize tarif ettiği ayetlerle insan ve iman karakterleri üzerinde analiz yapmayı planlamaktayım. Umarım gayretimiz, başta nefsim olmak üzere bütün insanlığı hidayet yoluna sevk eder. Bu çalışmamda, önce farklı sûrelerden konu başlıklarına göre derlediğim ayetleri, değişik makamlara ve kıraatlere göre okumayı, daha sonra okuduğum ayetlerin mealini vermeyi, mealden çıkardığımız özet başlıklarını sıralamayı ve akabinde dua ile taçlandırmayı planlıyorum. İnşallah bu seriyi yüze kadar tamamlamayı hedefliyorum. Gayret bizden, inayet Allah'tandır. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman, dünyada inansın inanmasın bütün kullarına rızık veren ve Rahim, ahirette sadece müminlere rahmet edecek olan Allah'ın ismiyle. Ayette mümin karakterleriyle ilgili gösterilen hedefler. Allah'ın rızasını arayan o müminler ki, yaptıkları her hayırlı işin başında Allah'ın ismini anarak başlarlar. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin. Rabbimiz, ancak sana ibadet eder ve yalnız senden yardım dileriz. Bizi dosdoğru yola hidayet eyle. Kendisine nimet verdiğin kimselerin yoluna. Gazap edilmiş olanların ve dalalete düşenlerin yoluna değil. Amin. Ayette mümin karakterleriyle ilgili gösterilen hedefler. Allah'ın rızasını arayan o müminler ki, sadece Allah'a ibadet eder ve yalnız Allah'tan yardım dilerler.
Allah'tan hidayet ve doğru yol talebinde bulunurlar. Kendilerinden önce yaşamış gerçek müminlerin yoluna hidayet edilmeyi Allah'tan talep ederler. Sapıtmış ve dalalete uğramış olanların yoluna düşmemek için Allah'a niyazda bulunurlar. Dualarının sonunda "Amin, öyle olsun" diyerek taleplerini pekiştirirler. Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ رَبَّنَا مَا خَلَقْتَ هَذَا بَاطِلًا سُبْحَانَكَ فَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. رَبَّنَا إِنَّكَ مَنْ تُدْخِلِ النَّارَ فَقَدْ أَخْزَيْتَهُ وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنصَارٍ. رَبَّنَا إِنَّنَا سَمِعْنَا مُنَادِيًا يُنَادِي لِلْإِيمَانِ أَنْ آمِنُوا بِرَبِّكُمْ فَآمَنَّا. رَبَّنَا فَاغْفِرْ لَنَا ذُنُوبَنَا وَكَفِّرْ عَنَّا سَيِّئَاتِنَا وَتَوَفَّنَا مَعَ الْأَبْرَارِ. رَبَّنَا وَآتِنَا مَا وَعَدْتَنَا عَلَى رُسُلِكَ وَلَا تُخْزِنَا يَوْمَ الْقِيَامَةِ اِنَّكَ لَا تُخْلِفُ الْمِيعَادِ. Onlar ki ayakta dururken ve yanları üzerine yatarken Allah'ı zikrederler ve gökler ile yerin yaratılışı hakkında derin derin düşünürler ve şöyle dua ederler: Rabbimiz, sen bunları boş yere yaratmadın. Sen bundan münezzehsin. Artık bizi ateşin azabından muhafaza eyle. Rabbimiz, şüphesiz ki sen kimi ateşe koyarsan bu sebeple onu gerçekten rezil edersin. Zalimlerin ise hiç yardımcıları yoktur. Rabbimiz, muhakkak ki biz Rabbinize iman edin diye imana çağıran davetçiyi, peygamberi işittik ve hemen iman ettik. Rabbimiz, artık bizim için günahlarımızı bağışla. Kötülüklerimizi bizden ört ve canımızı ebrar, içi dışı tertemiz olan iyi kullarınla beraber al. Rabbimiz, artık peygamberlerin vasıtasıyla bize vaat ettiklerini ver ve bizi kıyamet günü rezil etme. Şüphesiz ki sen vaadinden dönmezsin.
Ayette mümin karakterleriyle ilgili anlatılan özellikler. Ayakta, otururken veya yatarken Allah'ı anar, yaratılış ile ilgili tefekkür, fikrederler. Yaratılanların boşuna olmadığını, her şeyin bir hikmete binaen yaratıldığını düşünürler. Rablerini her türlü kusurdan tenzih ederek yüceltirler. Cehennem ateşinden Allah'a sığınırlar. Allah'a iman etmeye çağıran peygambere tereddütsüz iman ederler. Günahlarının ve kötülüklerinin bağışlanması için Allah'a yalvarırlar. Ölürken salih kullar ile birlikte can vermek isterler. Rablerinden müminler için vaat ettiği saadet yurdu olan cenneti dilerler. Kıyamet günü kurtuluşa erenlerden olmayı arzu eder, rezil rüsvay olan tarafta olmamak için Allah'a niyaz ederler. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ لَا يَشْهَدُونَ الزُّورَ وَاِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا وَالَّذ۪ينَ اِذَا ذُكِرُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ لَمْ يَخِرُّوا عَلَيْهَا صُمًّا وَعُمْيَانًا وَالَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا هَبْ لَنَا مِنْ أَزْوَاجِنَا وَذُرِّيَّاتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ وَاجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا. Onlar o müminler ki yalan yere şahitlik etmezler. Boş şeyler, söz ve davranışlar ile karşılaştıkları zaman yüz çevirerek vakarla geçip giderler. Hem onlar ki Rablerinin ayetleri kendilerine hatırlatıldığında onlara karşı sağır ve kör kimseler olarak inkar edenler gibi davranmadan yüzleri üzere kapanmazlar. Bilakis o hakikatleri hakkıyla idrak ederek secdeye kapanırlar. Yine onlar ki Rabbimiz bize zevcelerimizden ve nesillerimizden göz aydınlığı olacak salih kimseler ihsan eyle ve bizi takva sahiplerine imam, her hususta kendisine tabi olunan rehber kıl derler. Ayette mümin karakterleriyle ilgili anlatılan özellikler. O müminler ki yalan yere şahitlik etmezler. Boş söz ve davranışlarla karşılaştıkları zaman kimseye sataşmadan vakarla dönüp giderler. Kur'an'ın hakikatlerine duyarsız kalmazlar. Dualarında eşleri ve çocuklarının salih kimselerden olmasını dilerler.
Müttakilere, Allah'tan hakkıyla korkanlara rehber olmayı Rablerinden niyaz ederler. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sonsuz hamd alemlerin Rabbine olsun. Ve yine sonsuz salat Resulüne, aline ve ashabının üzerine olsun. Rabbimiz bize şu okuduğumuz ayetlerin rahmetinden, bereketinden, rızkından nasip eyle. Rabbimiz bizi Kur'an'ın ahlakıyla ahlaklandır. Bizi kendine kul, Efendimiz'e ümmet eyle. Senin rızan istikametinde yaşamayı bizlere, nesillerimize nasip eyle. Rabbimiz bizleri imansız, Kur'ansız, vatansız, bayraksız bırakma. Ey ulu Rabbimiz! Bizleri hayır üzere yaşat ve imanla huzuruna kabul ettiğin salih kullarının arasına dahil eyle. Ey bizim kerim Rabbimiz! Ahirette hesabımızı kolay eyle. Bizlere cennetini, cemalullahını nasip eyle. Cennette Peygamber Efendimiz'e komşu olanlardan eyle. Yaptığımız dualarımızı dergâh-ı izzetinde eksikleriyle, kusurlarıyla kabul eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.